Saati geliyor. Biraz hızlı girmemiz lazım.
Yavaş. At, burada dur sana. Burada dur. Burada dur. Ha, burada dur. Dur orada. Bekle, bekle. Gel gel. Özcan. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yavaş. Gel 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 gel.
Abi 2 metre aşağıda, 2 metre aşağıda.
Tamam. Çektim abi. Abi biraz aşağı abi. Bana müsaade eder misin abi? Hoş bulduk, hoş bulduk. Bugün çaylar sizden. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ta var ya, ta Tonya'nın oradan koşa koşa geldim buraya, biliyor musun?
Sen akşam gelmemişsin.
Ha.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk abla.
Mustafa'nın yanında.
Ha, hoş geldiniz.
Mustafa çam gelişme.
Ha, çam bulduk.
Hoş daha gelince çay.
Hoş bulduk. Tamam geleceğim, yine geleceğim.
Resim çekeceğimiş.
Çekiyorum, çekiyorum. Ha, ha öyle dur, öyle dur, tamam sen öyle dur abla. Ha. Burada dur, burada dur. Ha, dur burada.
Yok dursun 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 dursun. Çok güzel böyle abi sen çıkıyorsun. Yok. Ha. Çok güzel. Ben abi Mustafa abi. Tamam. Abla bak şuraya organize edin. Tek ip yapın. Kimseye bırakmayın, bana bırakın, tamam mı? Bak abla organize olun bak, tamam mı? Organize. Şu fazlalıkları bir go şuradan şu fazlalıkları.
Çekim lütfen dışarıdan olsun. Hadi bakalım. Çekim lütfen dışarıdan.
Heh. Abla tek bu. Tek sıra olun, tek sıra. Tek sıra. Abla çek çek çek. Abla sen çek de bana müsaade et, ben şimdi burada bir şey çekim yapacağım. Ha, şimdi çekeceğim de abla bitse bir bana bırak. Ha, ip gibi olun, tamam. Çok güzel, bekle öyle bekle. Tamam, çok güzel.
Baştan doğru çek.
Ha, tamam.
Arkadaşlar az açalım. Soldan yapalım aç.
Açabilir.
Abi elleri devam et. Elleri devam et abi. Elleri devam et.
Hadi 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 eller. Eller.
Bir daha, bir daha. Bir daha.
Hadi.
Bravo.
Allah.
Bravo hanımlar.
Hadi.
Hadi. Bravo. Evet, bitti.